Arkadaşlar önceki videonun part 2'si, hepinize tekrardan merhaba.
Part 2'si.
PT2. Bizim base var ya şu an CNVR.
Ne demek o?
Canavar. Aa terledim ya.
Ha. CNMR deyince canım falan anladım.
CNVR. Sen neredesin?
Ha.
Ben base'de kasılıyorum, gelişiyorum.
Ben şu anda kırmızılara doğru yolu açıyorum.
Artık alacak bir şey bulamıyorum cidden. Aha. Yani
Kendini güçlendir. Kendini güçlendir.
demir kılıç alıp stoklayacağım ya.
Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun? Demir alıyorum. Demirle de şeyi basıyorum.
Ne basıyor?
Ateş topu.
Ha, mantıklı.
Ateş topu lazım olan bir şey olduğu için.
Yani ben şu an kaç tane alabiliyorum? Ha, 5 tane var.
Bende 3 tane var. Bir de 10 tane de şey var. Altın elma var.
Ben de şu an 5 tane altın elma, 5 tane şey, ateş topu.
Kim onu yükseltti? Zümrütler 2 level oldu.
Tamam. Lan golem gidip intihar etme ha.
Yok lan, intihar etmiyor.
Ben de bu aralar çok diyorum.
Da onu mesela aşağı atan olursa öyle intihar ediyor. 4-5 tane spamla lan, bir tane spamlama.
Kanka Max. Benim bildiğim Max bir takım içinde 2 tane
Şunu al.
spamlayabiliyor.
Yine şunu stokla. Sana demiyorum ya, ben öyle mal mal konuşuyorum.
Demir ver. Demir verir misin?
Kim?
Sen.
Oğlum ben şu anda base'e gelemem.
Tamam. Hem şu anda elmas kazmam var.
Şu anda ben başkasının base'inde kazıyorum.
Verimlilik 3'ü var. Geliştirebiliyor mu bu da?
Şu anda var ya 16 tane altın elmam, 32 bayağı bir yünüm var. Bir tane TNT, 4 tane ateş topu. Şimdi var ya adamlar bana bulaşsa analarını bellerler.
Şu an 3 tane şey oldu. Yani bed şey.
Beyler beni izleyecekseniz bu küfürlere alışmanız lazım.
Anneannem izliyor.
Ha?
Anneannem izliyor videoları. Ona ne diyeceğim?
Bu videoyu
Ne?
ben onu bilmiyorum. Yok.
Valla ona da bir kusur bul artık. Söz bul artık.
Özür dilerim abla.
Dün geldiğinde gördün zaten. Hadi balta da alayım, canım sıkıldı.
Oğlum ben kırmızılara dalmaya gittim bu arada.
Oğlum söylesene lan, gelirdim ben de.
Ah! Nasıl oldu o iş?
Öldün mü?
Ölmedim de canım eksildi.
Aa şey alsana yay.
Ya abi kadın doğru söylüyor ha. Dur telif melif yeriz. Aa, alayım ya. İşler mi bana? Lan çekil de alayım.
Mal. Mal.
Kanka yay güç 1 aldım.
Mal.
2 altın.
Hop hop kafir abi.
Bir stekte o golem abi, golem abi.
Hop bismillah.
Golem abi gelişiyor Golem abi gelişiyor. Ali bak bak. Golem abi gelişiyor.
Ne oluyor lan base'de?
Golem abi gelişiyor.
Bir geldim bir baktım aman tanrım dedim.
Bir tane daha golem spamlayayım mı? Can sıkıntısından. Bu arada kullandığım texture pack'in adını göstereyim mi?
Spamla.
Ha, Spunky 20K. Spunky abi seviliyor. Ben de diyorum niye gelmiyor.
Yok diyemedim. Bonki abinin.
Golem abi gel. Gel gir abi. Ha sen yanında mı duracaksın? Dur.
Bonki lan.
Spunky'yi biliyor musun sen Ali?
Hı hı.
Aa.
Ha.
Ali.
Hı hı.
Ali. Gelsene. Beyze gelsene. Ben bir oyuncu 3 tane golem spamlayabiliyormuş.
Gelemem. Tamam.
Sen spamla bir de.
Şu anda işim var dur.
Of. Koyayım sana da. Ya zenginlik böyle bir şey işte arkadaşlar. <laughs> Falan yapıyormuşum.
Sen bana 4-5 tane ya hatta ver ki sen bana 10 tane ateş topu ayarlayabilir misin orada?
10 tane mi?
He.
Kanka param var mı?
Gram yok öldüm çünkü.
Joy.
Ver bakayım bana demirleri de ben de spamlayayım ver.
Golem golem. Bak spamlasana şunu.
Tamam.
Denesene. Bu ne lan? Spamladın mı? 1 1 2 3 4. Lan dördüncüsü nerede? Ha. Bu da adam geliyor mu kırmızılara bak ya. Kırmızılar nerede? Oğlum kırmızılar bizim yanımızdaymış.
He.
Komşular. Kanka 8 tane oldu. Gel yarısını atayım istersen. Al yarısı. Yarısı yine bana geldi, al.
Bak.
Ali yarısını alamıyorsun. Al bakayım bir de şurada dene şurada.
Pik girdi, dur dur. Pik girdi.
Ali abim Pink'le savaşıyor. <laughs>
Hay anasını. Bu pik çok kötü bir şey ya.
Yemin et. Yani ne bileyim ben 16 MS alınca. <laughs>
16 MS alınca değil mi?
Sen kaç MS alıyorsun?
Tamam ona kalırsa 24 alıyorum. Niye kaçıyor?
Ne bileyim oğlum ben. Ali tut yarısını. 5 tane.
Ver. Allah razı.
Aa, kaşınıyorum. Çok sıcak hava. Bir dakika bakayım video 7 dakika olmuş.
Nerede yaşıyorsun? Beyler beyler beyler. Gizli şifreyi söylüyorum. Nerede yaşıyorsunuz?
Evet, yorumları açabilirsem.
İnşallah.
Yani açamıyorum. Aç. Evet, yorumlara izin ver diyorum, açılmıyor. Ali biz niye buradan boşuna şey yapıyoruz? Bak okum var yani. Kazma da var.
Yani.
Oğlum biz bunları kırarız, yürü.
Eğer ölürsen ama GG'yiz ha. Haberin olsun.
<laughs> Aynen.
Oha! Bak ben dedim abi bak. Ben diyorum ananızın. Bu videoyu yayınlama.
Ya,
Bu videoyu yayınlama.
hayır yayınlayacağım mecbur.
Ben çok küfür ettim bunu.
Ali o yoldan koşturarak gelsene gelişince. Atla direkt. At.
Niye?
Oo! Şş, hayvan herif. Al onları.
Oha!
Al onları, tamam mı? Okları da alırım bu arada.
Yavaş dostum.
Ha kanka.
Uy tam yerine gitti. Hepsini arka arkaya yollama, taktiksel işler. Ben base'den bir şey yapıp geliyorum. Saraya gideceğim.
Kanka adam ok atıyor, ok ok.
Tamam işte base'e gitmiş oldum rahatlıkla. 4-5 tane sen var ya istediğin yerde dur ya.
Ben buradan gidemem ki.
Bütün demirleri sök aga. Yok. Ben gidemem mi?
Oba! Oh ne güzel vurdum lan sana.
Bir onu bir onu bir onu bir onu spamlayacağım.
Hop. Sana da vururum. Siz okçulukta iyi değil misiniz lan?
Beni sarılardan vuramazlar değil mi?
Yani yüksek ihtimalle.
Vururlarsa yuh artık.
Kanka ben buradan bunları oyalasam sen gidip oradan kazma balta bir şeyler yapıp.
Tamam oğlum, bunları biz uzaktan da alacağız.
Ben nasıl geleyim oraya?
Gelme, ben senin yanına geleceğim.
Oh temiz ok.
Senin okun var mı yay?
Baya baya var. Oy oğlum bu oklar ne? Oh temiz.
O yayları kaç paraya alıyoruz ya? Bir bakmam lazım.
24 altın.
Birazcık uzun sürecek gibi.
Şöyle atsam.
Bir de şu karşıya gidip geleyim.
Şöyle atsam. Lan nasıl yemedin onu? At. Bay bay. Oh kafama attı.
Video kaç dakika ki? Bir de turunculara gitsem. Ben var ya keşif yapıyorum ya. Bir de bir şey söyleyeyim.
Oy <laughs> golemlerini attım. Video.
Sen bunları oyalarken ben şey yapsam olur mu lan arkalarından?
Evet ben de onu diyorum.
Nasıl? Dur ama. İlk şunu aldım.
Şu golemi öldürebilir miyim ya? Golem çok sıkıntı yaratır sana. Hüseyin olacaktı bedimiz ne güzel olurdu.
Öldü. Ne oluyor lan? Yayı şuraya al. Şunu şuraya at.
Aha golemi öldürdüm.
Helal. Arkalarından gidiyorum dur.
E yapın.
Hatta ortadan yardırayım mı?
Bana
Ortadan.
ortadan yardırırsan bir tık görme şansları var.
Görsünler. Ne olacak?
Kazma baltam var mı?
He? Yok yok, hiçbir şeyim yok. Sadece ateş etmek için gideceğim.
Sen onları düşürsen de ben base'e dönsem. Tamam mı? Sonra da oradan dalsak beraber.
Düşüremem ki. Ben ateş ederken bana ateş edecekler ya. Sen onda kaç. Ben sana kaç diye komut veririm.
Oğlum bu okları almak istiyorum da. Oy sen mi yaptın onu?
Biraz. Aha.
Helal.
Ana.
Ha ben kaçıyorum.
Kaç kaç kaç. Ben burada oyalıyorum.
Yo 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 yine sıkıyorlar.
Bir daha yedi.
Yine sıkacaklar.
Sen bir daha yersen öleceksin.
Ben bir daha yersem ölmeyeceğim oğlum.
Yok lan, sana demiyorum. Aha ateş topu geliyor sana.
Gelemez ki o. Aa sana sıkıyor. Kanka ben kaçmaya çalışacağım.
Oğlum ben buradan nasıl kaçacağım ya?
Bir daha yedin sen. Ananızın canım gidiyor ya.
Bye. Kaçtım. Sonunda. Arkadaşlar çok sıkıcıydı. Kusura bakmayın. Mahvetti oğlum bunları beni. Video kaç dakika? 12, 13. Tam part 3 çıkar ya buradan. Ali sen oradan oyala. Düştün mü? Düşme. Dikkat et. Geliyorum.
Oğlum gelirken bir şeyler al gel ya.
Al. Benim üstüm dolu dolu.
Bir şey at o zaman bana. Birazcık ok getir.
Ok mu? Ben geldim bile. Arkanda ok var, ok.
Ayarlar. Ver ver ver. Ok ver, ok ver, ok ver.
Al. Al, attım arkana. Alsana. Bir tane golden apple göm. Al.
Heh, ver ver bana. Yok ki bende hiç. Bekle bekle bekle.
Ha aynen, sen niye bunu yapmıyorsun da? Şöyle. Ok savaşları. Ben bunların yanına dönsem.
Uy. Bir tanesinin canını azalttım.
Kanka. Görmeyin. Sıkmayın. Oy.
Bana altın elma lazım ya.
Al. Attım arkana iki tane. O yolu kırma işte. Kıramadı ki. Kanka ben bunların yanından dolanmayı düşünüyorum da. Bir dakika. Arkadaşlar PT3'e gelin.